Hisseni Bul olarak Borsa İstanbul için gelişmiş bir hisse senedi arama ve alarm servisi sunuyoruz. Yatırımcılar stratejileri doğrultusunda indikatörlere veya mum formasyonlarına göre tüm Borsa İstanbul hisse senetleri arasında araştırma yapabilir ya da takip ettikleri hissenin belli şartları sağlaması durumunda kendilerine bildirim gönderilmesi için alarm kurabilirler. Neden Hisseni Bul? Piyasadaki her bir hisse senedine tek tek teknik analiz yapmak, özellikle çok sayıda hisse senedi olduğunda, zaman açısından oldukça zorlayıcı ve hemen hemen imkansız bir iştir. Hisseni Bul, EMA, yani üssel hareketli ortalama, RSI, yani göreceli güç endeksi, MACD, yani hareketli ortalama yakınsama ıraksama ve bunun gibi birçok mevcut indikatörleri kullanarak, isterseniz bu indikatörleri birbirinden farklı zaman çizelgelerindeki değerleriyle, tüm Borsa İstanbul hisse senetleri arasında araştırma yapmanıza olanak tanır. Hisseni Bul, belirttiğiniz değerlere uyan hisseleri bulur ve saniyeler içerisinde önünüze getirir. Bu, teknik analiz için harcanan zamanı önemli ölçüde kısaltır ve yatırımcıların piyasayı daha etkin ve verimli şekilde takip etmelerine olanak tanır. İsterseniz bu indikatörleri takip ettiğiniz veya portföyünüzde olan hisseler için bildirim şartları olarak ayarlayabilir ve koşullar gerçekleştiğinde SMS, e-posta veya mobil uygulama üzerinden bilgilendirilirsiniz. Bu sayede devamlı ekran başında olma zorunluluğundan kurtularak piyasa hareketlerini daha etkin ve verimli şekilde takip edebilirsiniz.